Merhaba. Bugün çok önemli bir konuyu, Türkiye'deki okul yöneticiliği atamalarını tamamen değiştiren yepyeni yönetmeliği masaya yatırıyoruz. Yani artık okul müdürü, müdür yardımcısı olmak için oyunun kuralları baştan yazıldı. Gelin bu yeni kurallar neymiş hep birlikte bakalım. Peki okul müdürü olmanın yeni yolu ne? Belki de yıllardır öğretmenlik yapıyorsunuz ve artık yönetici olmak istiyorsunuz. Ya da hali hazırda bir yöneticisiniz ve benim durumum ne olacak diye merak ediyorsunuz. Hiç endişelenmeyin, bu yolculuğun sonunda tüm bu soruların cevabını bulmuş olacaksınız. İşte yol haritamız da bu şekilde olacak. Önce yeni kuralların temelini bir anlayalım diyorum. Sonra kimler başvurabilir, şartlar ne, onlara bakacağız. Ve tabii ilk defa başvuranlarla mevcut yöneticilerin yolları ayrılıyor. Bu iki süreci de ayrı ayrı inceleyeceğiz. En sonunda da atamalar, görev süreleri ve en can alıcı değişikliklerle konuyu toparlayacağız. Evet, ilk durağımız yeni oyun kuralları. Yani işin temelini anlamak. Bakın, resmi gazetede yayımlanan bu düzenlemenin asıl amacı ne biliyor musunuz? Okul yöneticilerini seçme ve atama sürecini tamamen standart hale getirmek. Yani artık şöyle miydi, böyle miydi dersi yok. Herkes için tek ve net bir sistem getiriliyor. Ve bu nokta gerçekten çok önemli. Yönetmeliğin 38. maddesi çok net söylüyor, 2021'den kalma o eski kurallar var ya, hepsi artık tarih oldu, tamamen yürürlükten kalktı. Yani ister ilk defa yönetici olmak isteyin, ister görevinize devam etmeyi planlayın, artık tek bir gerçek var, bu yeni sistem.
Peki tamam, kurallar yeni dedik ama bu yola kimler çıkabiliyor? Kimler ben varım diyebilir? Gelin şimdi başlangıç çizgisine kimlerin gelebildiğine, yani uygunluk şartlarına bir bakalım.
Karşımızda bu yarışa katılabilmek için gereken asgari koşullar var. Yani bu listedeki her bir maddeyi tamamdır demeden yola devam edemiyorsunuz. Nedir bunlar? Tabii ki yüksek öğretim mezunu olmak şart, bakanlıkta kadrolu öğretmen olacaksınız ve işte en önemli yeniliklerden biri, yeni yönetici yetiştirme programını bitirmiş olmanız gerekiyor. Atanmak istediğiniz okul türüne öğretmen olarak atanabilme niteliğinizin olması ve son 4 yıl içinde bir soruşturmayla yöneticilikten alınmamış olmanız da cabası. Son olarak da zorunlu hizmetinizi tamamlamış olmanız lazım. Genel şartları cebe koyduk diyelim ama iş bununla bitmiyor. Bir de role özel şartlar var. Müdür olmak istiyorsanız daha önce en az bir yıl yöneticilik yapmış olmanız gerekiyor. Yani tecrübe konuşuyor. Ama müdür yardımcılığı için durum biraz daha farklı. Adaylık dahil 2 yıllık öğretmenlik deneyiminiz varsa bu rol için başvurabiliyorsunuz. İşte bu iki pozisyon arasındaki en temel farklardan biri. Peki, gelelim işin en heyecanlı kısımlarından birine. Diyelim ki siz bu yola ilk defa çıkacak, enerjisi yüksek bir öğretmensiniz. Daha önce hiç yöneticilik yapmadınız. Sizi nasıl bir yol bekliyor? Hangi adımları izlemeniz gerekiyor? Şimdi spot ışıklarını tamamen yeni başvuranlara çeviriyoruz.
Yeni başvuranlar için yol haritası aslında oldukça basit ve 3 adımdan oluşuyor. 1. Yazılı sınavı geçeceksiniz. 2. O zorunlu olan yönetici yetiştirme programını tamamlayacaksınız. Ve 3. Bu programdan aldığınız nihai puana göre tercih ettiğiniz okullardan birine atanacaksınız. Sıralama bu kadar net.
İşte ilk büyük engel veya ilk büyük kapı diyelim, 60 puan. Bu rakam çok önemli. Çünkü 14. maddeye göre yazılı sınavdan en az 60 alamazsanız yolun devamı sizin için kapalı. Yani o bahsettiğimiz eğitim programına katılamıyorsunuz bile. Her şey bu sınavı başarıyla geçmekle başlıyor.
Ve bu sınavda neye çalışacağız derseniz işte cevap bu grafikte saklı. Bakın, en büyük dilim tam %30'luk bir ağırlıkla Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne ait. Bu ne demek? Yeni müfredat programı sınavın adeta kalbi olmuş. Yani adayların en çok bu konuya odaklanması, çalışmalarını burada yoğunlaştırması gerekiyor. Geri kalan konular da tabii ki önemli ama aslan payı burada. Tamam, yeni adayların yolunu anladık. Peki ya mevcut yöneticiler? 4 yıllık görev süresi dolan ve ben devam etmek istiyorum diyen bir müdür veya müdür yardımcısı ne yapacak? Şimdi rotamızı onlara çeviriyoruz çünkü onların yolculuğu biraz daha farklı işliyor.
İşte bu, tüm sistemin en can alıcı noktası. İki grup arasında dağlar kadar fark var. İlk defa başvuranlar bildiğiniz gibi sınav ve eğitim programı puanıyla bir yarışın içindeler. Ama mevcut yöneticiler için durum bambaşka. Onlar, il komisyonlarının incelediği yeni bir yönetici değerlendirme formu üzerinden aldıkları puanlarla sıralanıyorlar. Yani iki farklı kul var, iki farklı değerlendirme mekanizması var.
Ve mevcut yöneticilerin dikkatine, bu gerçekten altını çizerek söylememiz gereken bir uyarı. Geçici madde 1 diyor ki, eğer yeniden atanmak istiyorsanız 4 yıllık görev süreniz bitmeden o yeni yönetici yetiştirme programını tamamlamak zorundasınız. Bakın, bu bir seçenek değil, bir zorunluluk. Eğer bu eğitimi kaçırırsanız yeniden atanma şansınızı da kaçırmış oluyorsunuz. Zamanlama burada her şey demek.
Peki, tüm bu zorlu süreçleri aştınız, başarılı oldunuz ve atandınız, tebrikler. Ama şimdi ne olacak? Gelin şimdi hedefe ulaştıktan sonraki kurallara, yani görev sürelerine ve rolün diğer detaylarına bakalım.
Kural çok basit ve net. Yönetici olarak bir okula atandığınızda bu atama 4 ders yılı için geçerli oluyor. Yani her atama 4 yıllık bir dönemi kapsıyor.
Ama bir de üst sınır var. Aynı okulda, aynı görevde en fazla 8 ders yılı kalabiliyorsunuz. Yani 2 dönem. 8 yıl dolduktan sonra yöneticiliğe devam etmek isterseniz artık o okuldan ayrılıp başka bir kuruma geçmeniz gerekiyor. Bu kural bir nevi rotasyonu zorunlu kılıyor.
Evet, bayağı bir detaya girdik. Şimdi isterseniz şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu anlattıklarımızı toparlayalım ve yeni yönetmeliğin getirdiği en kilit, en akılda kalıcı değişiklikler neymiş özetleyelim.
İşte tüm bu yönetmelikten aklınızda kalması gereken 4 ana başlık. Birincisi, yönetici yetiştirme programı artık kaçışı olmayan, herkes için zorunlu bir adım. İkincisi, sınavın yeni kralı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. En büyük ağırlık burada. Üçüncüsü, atamalarda iki farklı yol var. Yeniyseniz sınav puanı, mevcut yöneticiyseniz değerlendirme formu. Ve son olarak dördüncüsü, görev süreleri artık çok net. Her atama 4 yıl, aynı okulda en fazla 8 yıl. İşte yeni sistemin temel direkleri bunlar. Peki tüm bu değişiklikler ne anlama geliyor? Sınav odaklı bir seçimin ve yeni eğitim modelinin bu kadar ön planda olmasının geleceğin okul liderleri üzerindeki etkisi ne olacak? Yani bu yeni sistem okullarımızın yönetim kadrolarını, liderlik anlayışını uzun vadede nasıl şekillendirecek? İşte bu soru önümüzdeki yıllarda eğitim dünyasının en çok tartışacağı konulardan biri olacak gibi görünüyor.